Osmanlı Teşkilatı Ceylanpınar İlçe Başkanı İsmail Keskin'den Emniyet Müdürü İbrahim Sakallı'ya hayırlı olsun ziyareti. Osmanlı Teşkilatı Ceylanpınar İlçe Başkanı İsmail Keskin, Ceylanpınar Emniyet Müdürü Sayın İbrahim Sakallı'yı makamında ziyaret ederek yeni görevinin hayırlı olmasını diledi. Ziyaret sırasında Keskin, Sakallı'ya başarı dileklerini iletti. İlçenin huzuru için yapılacak çalışmalar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Başkan İsmail Keskin, Ceylanpınar'ın güvenliği ve asayişi için Emniyet Müdürlüğü ile işbirliği içinde hareket edeceklerini belirterek Osmanlı Teşkilatı olarak her türlü desteği sağlamaya hazır olduklarını ifade etti. Emniyet Müdürü Sakallı da bu nazik ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek Keskin'e teşekkür etti.